Şimdi Türkiye'deki insanlara sorsanız, deseniz ki kardeş sen niye bu Tayyip Erdoğan'ı bu kadar seviyorsun? Niye adamın peşinden bu kadar gidiyorsun? Size verecekleri cevap bellidir ve doğru bir cevaptır da. Mazlumları savunuyor, mazlumların yanında yer alıyor. Ben de bu sebepten ötürü bu adamı destekliyorum diyecek. İnsanoğlu yaşadığı şu yeryüzünde gökyüzündeki gibi bir denge, bir düzen, huzur, emniyet olmasını istiyorsa gökyüzüne bu kanunları veren kimse yeryüzünde de aynı kanunların geçerli olması lazım. Bugün dünya niye kan ağlıyor? Sebebi ne? Çünkü bu kadar mükemmel bir kanunu terk edip insanlar kendi uydurdukları kanunların peşinden gittiklerinden dolayı. Bugün dünyanın bir kısmı açlıktan ölüyor, dünyanın bir kısmı tokluktan ölüyor. Yani dünyanın üçte biri obezite denilen hastalıktan dolayı ölüyor. Dünyanın kalan kısmındaki çocuklar Afrika'da aç olduklarından dolayı ölüyorlar. Bugün bakın Halep'e, bugün bakın Yemen'e, bugün bakın Irak'a, bugün bakın Suriye'nin kalan yerlerine. Ne göreceksiniz kardeşler? Görüyorsunuz ki insanlar kan ağlıyorlar, kan. Bir baba enkazın başında oturmuş taşlara dokunmaya çalışıyor. Niye? Çünkü enkazın altında çocuğu var. Enkazın altında hanımı var. Adam perişan bir vaziyette, enkazın başında oturuyor. Arakan'da bir Budist iki yaşındaki, üç yaşındaki çocuğun bedeninde sigara söndürüyor. Çocuk ağladıkça çocuğun üzerinde daha fazla sigara sigara söndürüyor. Çocuk senin çocuğun da olabilir. Şimdi değil ama belki bir dört sene sonra, beş sene sonra, on sene sonra aynı çocuk senin çocuğun olabilir. Enkazların başında çıldırmış bir şekilde hanımını, çocuğunu ceset arayan, bulduğu bir kol parçasını bağrına basan, almayın bunu benden diye ağlayan, feryat eden baba sen de olabilirsin. Senin hanımın da olabilir. Niye kardeşler? Çünkü dünyada Allah'ın şeriatı yok. Allah'ın şeriatı olmadığı için nerenin düzeninin Allah bulacağı olacağını hiç kimse kestiremez. Yani bugün Suriye'de bu yaşanıyor, Yemen'de yaşanıyor, Irak'ta yaşanıyor, Arakan'da yaşanıyor. Yarın Türkiye'de olabilir, Belçika'da olabilir, Hollanda'da, Hollanda'da olabilir. Sebep? Çünkü yeryüzünde Allah'ın şeriatı yok. Ve insanlar kendi elleriyle kazandıklarının cezasını çekiyorlar. Yani bugün dünyayı bu hale getiren kimlerdir? Dünyayı bu hale getiren kafirlerdir. Dünyayı bu hale getiren, dünyaya medeniyet vaat eden Batılılardır. Peki tek suçlu bunlar mıdır? Tek suçlu bunlar değildir. Allah'ın şeriatından yüz çevirip fesada razı olan, demokratların peşinden koşturan ümmet de, kendini peygambere nispet eden ümmet de onlar kadar suçludur. Çünkü bu işin çözümü bellidir. Formül, formül çok basit. iki artı iki dört. Bu kadar basit. Gökyüzündeki nizam niye var? Allah belirlediğinden dolayı. Yeryüzünde nizam istiyorsanız gökyüzüne nizam verenin nizamını yeryüzünde tatbik edeceksiniz. Anlaşılmayan bir şey var mı bunda kardeşler? Var mı bu söylediğimde anlaşılmayan bir şey? Anlaşılmayan bir şey yok. yedi yaşındakine söyleseniz de anlar, yetmiş yaşındakine söyleseniz de anlar. Bizim toplumumuz Kendini peygambere nispet eden ümmet, yöneticileri Allah'ın şeriatını iptal ettikleri zaman yanaklarının üzerine yattılar. Yüzlerini çevirip gittiler. Umursamadılar. Allah ne yaptı peki? Madem buna razı oldunuz, madem bununla memnun oldunuz, sokaklara çıktınız, yöneticilerinizi devirdiniz, bir kendinizce bir Arap Baharı yaptınız ama akabinde Allah'ın şeriatı gelsin demediniz. Demokrasinin, insan haklarının Batı'nın Cenevre masasında kendiniz için bir çözüm aradınız. Demediler, demedi bu insanlar. Onlar böyle demeyince Allah azze ve celle de düzensizliğe, fesada razı olan toplumları düzensizlikle, fesatla cezalandırıyor. Türkiye'de bundan uzak değildir, emin olabilirsiniz. Yani şu anda Orta Doğu'da yaşanan bu hadiselerden Türkiye uzak değildir. Niye kardeşlerim? Çünkü insanlar gözlerini kapatmış, duygularını öldürmüş bir şekilde cehenneme doğru yuvarlanıyorlar. Kimse sormuyor. Demiyor ya arkadaş, senin ittifak kurduğun ülkenin uçakları Halep'i bombaladığında sokaklara çıkıp ağlıyoruz. Rakka'da, Musul'da ölen çocuklara niye ağlamıyoruz? Dünyadaki ikiyüzlülüğe bir bakın. Dünyada bulunan bir şeye, şeriatsızlığa, adaletsizliğe bir bakın. Sanki Rakka'da ölenler, Musul'da ölenler, Elbap'ta ölenler bunlar insan değiller. Halep'te ölenler insanlar. Böyle şey olur mu yahu? Senin babasıyla bir sorunun var, senin çocuğuyla ne sorunun var? Yani sen Rakka'dakiyle savaşıyorsun diyelim. Senin Rakka'dakinin babasıyla bir problemin var. Senin onun çocuğuyla, çocuğuyla ne tür bir sorunun e, olabilir? Veya senin onun hanımınla, hanımıyla ne tür bir sorunun olabilir? Kimse çıkıp demiyor. Şimdi Türkiye'deki insanlara sorsanız, deseniz ki kardeş sen niye bu Tayyip Erdoğan'ı bu kadar seviyorsun? Niye adamın peşinden bu kadar gidiyorsun? Size verecekleri cevap bellidir ve doğru bir cevaptır da. Mazlumları savunuyor, mazlumların yanında yer alıyor. Ben de bu sebepten ötürü bu adamı destekliyorum diyecek. E kardeşim sen niye bu adama demiyorsun? Senin ittifak kurmuş olduğun Rusya'nın uçakları Halep'i vuruyorlar. Seni ittifak kurmak için ben Avrupa'dan uzaklaşıyorum, bundan sonra bunlara yanaşıyorum dediğin adamlar, İranlılar, e, Halep'te katliam, katliam yapıyorlar. Sen niye bizim sana verdiğimiz destekle zalimleri destekliyorsun? Demiyor insanlar bunu. Niçin kardeşler? Çünkü partizanlık var, şeriat yok. Partizanlık var, adalet yok. Ölen sendense ağlıyorsun. Ölen senin destek verdiklerindense, senin krallarının alkışladıklarındansa ağlıyorsun. Sokaklara dökülüyorsun. Konsoloslukların önünde eylem yapıyorsun. Ama ölenler senin kralının destek vermediği, senin kralının yüz çevirdiklerindense hiç umursamıyorsun. Kimse şu soruyu sormuyor şu anda. Yahu arkadaş, Halep'e bomba yağarken ölen çocukların fotoğraflarınızı gözümüze gözümüze sokuyorsunuz, üzülün diyorsunuz. Yapmanıza gerek yok. İnsan olan, vicdan taşıyan herkes bu zulme karşı çıkar. Ama bu zulme karşı çıkarken bunun Halep olmasına, Arakan olmasına, Yemen olmasına, Musul olmasına, Rakka olmasına, El-Kaide veya başka bir örgüt olmasına bakmaz. Şeriat bize adil olmamızı ister bizden. Adil olun der.
İnsanlar ne yönetimde şeriata tabi oluyorlar, ne insan ilişkilerinde şeriata tabi oluyorlar, ne kavimleri severken, buğz ederken şeriata tabi oluyorlar. Herkes kendi hevasına göre, herkes tabi olduğu tağutun isteklerine, isteklerine göre üzülüyor, isteklerine göre gülüyor. Böyle bir dünyada Allah için nizam olur mu? Bu kadar adaletsizliğin olduğu bir dünyada insanlar kendi elleriyle kazandıklarının karşılığını yaşıyorlar zaten. Ama adalet bir gelsin bakalım. İnsanlar severken adil olsun, buğz ederken adil olsun, değerlendirirken adil olsun, Allah evinde Allah'ın şeriatıyla hükmetsin adil olsun, devletinde Allah'ın şeriatıyla hükmetsin adil olsun. Bakın o zaman gökyüzünde on üç milyar yıldır hiçbir şey birbirine çarpmadan nasıl bir nizam içerisinde bir yörüngede akıp gidiyorlarsa yeryüzüne de aynı şekilde emniyet gelecektir. Sizin veya Batılıların Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin devletine baktıklarında en fazla dikkatlerini çeken şey nedir? Hatta film çektiklerinde bile bu sahneyi oraya yerleştirme zorunda kendilerini hissediyorlar. Ezan okunduğu zaman herkesin dükkanının kapısını açık bırakıp camiye gidip namaz kılmasıdır. Bu küçük bir örnektir ama önemli bir örnektir. Niye? Çünkü nasıl ki sen gökyüzündeki zahiren var olan bütün o kaosa rağmen gece evinde kafanı rahat yastığa koyup yatıyorsan, Allah'ın şeriatının tatbik edildiği yani adaletin olduğu diyarlarda da rahat bir şekilde dükkanının kapısını açık bırakıp mescide gidebiliyorsun. Çünkü şeriat nizamdır. Şeriat nizamdır. Şeriat adalettir. Şeriat emniyettir. Şeriatın olduğu yerde bombalar patlamaz. Şeriatın olduğu yerde insanlar evden çıkarken acaba bugün ne olacak diye endişelenmez. Çünkü Allah'ın şeriatı insanlara emniyet vaat eder. Allah'ın şeriatı insanlara selamet vaat eder. Bugün dünya her alanda şeriattan uzaklaştığından dolayı her alanda. Yani şu an şöyle bir dünyanın üzerine kamera koyun. Deyin ki dünyadan mazlumlara en fazla acıyan, kapılarını açan, onlara yardım eden halk hangi halktır diye şöyle bir kamera tutun. Hiç şüphesiz Türkiye'yi göreceksiniz. Yani Türkiye halkını göreceksiniz. Bu kadar mazlumlar konusunda hassasiyet ve vicdan sahibi olmalarına rağmen onlar bile ikiyüzlülük yapıyorlar mazlumlara acırken. Doğru mu? Siz hiç e, Rakka'da, Musul'da ölen çocuklar için çıkıp sokaklarda eylem yapan kimseyi gördünüz mü? Görmediniz. Halep için eylem yapıyorlar. Halep için de eylem yapın. Musul'da, Rakka'da ölenler için de eylem yapın. Arakan'da ölenler için de eylem yapın. Filistin'de ölenler için de eylem yapın. Eğer mazlumun kimliği sorulmazsa, adalet bunu gerektiriyorsa veya siz sivil ölümlerine karşıysanız, ilke olaraktan bunu zikrediyorsanız eğer, kimin hangi sivilin hangi ülkede hangi sancak altında öldüğüne bakmayın. Düşünün, o kadar büyük bir şeriatsızlık, o kadar büyük bir adaletsizlik var ki en vicdanlı toplumlar bile ikiyüzlü toplumlara, toplumlara dönüşmüşler. Gökyüzünden emin olduğumuz gibi.